Bu B M W için. B M W için. Bu iPhone on iki için.
on iki.
Bu da AirPods için.
Abi.
Gençler, bunlar da sizin için. <laughs> Kokusu, kıvam ve mükemmel tadıyla Nescafe üçü bir arada.
Abi paketler?
Maalesef paket servisimiz yok gençler.
Ama abi biz...
Önce ben bir katılayım. Siz daha gençsiniz, katılırsınız. Her ay çekiliş var. Kazanma şansı var. Heyecan var. Umut var. Gençler yok. Paketler. Gençler neredesiniz?
Aa buradalar. Üçü bir arada.
Oo, gençler çekilişte. Sen de Nescafe üçü bir arada paketlerinden çıkan kodla webten ya da ne-app'ten çekilişe katıl. Aylık çekilişlerle toplamda dört B M W bir on sekiz i, iki yüz iPhone on iki ve iki yüz AirPods kazanma şansını kaçırma.